on iki Eylül bin dokuz yüz seksen sabahı askeri ihtilal gerçekleşir. Başbuğ Alparslan Türkeş ve Türkiye'nin komünist bir ihtilale kurban olmasını engelleyen ülkücü hareket sanık sandalyesine, hatta idam sehpalarına çıkarılır. Mamaklar ve C beşler bu sürecin şekillendiği mekanlardır. Başbuğ on iki Eylül'den üç gün sonra teslim olur. on iki Eylül askeri yönetimi tarafından tutuklanan Başbuğ, önce bir ay Uzunada'da, daha sonra da Ankara Askeri Dil Okulu'nda ve hastalandığı dönemde de Mevki Hastanesi'nde dört buçuk yıl hapis yatar. O ve iki yüz on sekiz ülkücünün idamı istenir. dokuz Nisan bin dokuz yüz seksen beşte tahliye olur ve beraat eder. Tarih altı Eylül bin dokuz yüz seksen yedi. Yapılan referandumla diğer siyasilerle birlikte Başbuğ'a da konulan siyaset yapma yasağı kalkar ve Başbuğ milli ülküyü iktidar yapmak, büyük davayı kitlelere anlatmak için yine meydanlara çıkar. Tarih dört Ekim bin dokuz yüz seksen yedi. Milliyetçi Çalışma Partisi Olağanüstü Kongresi'nde genel başkanlığa seçilir. Tarih yirmi Ekim bin dokuz yüz doksan bir. Genel seçimlerde M Ç P'nin R P ve İ D P ile yaptığı seçim ittifakı neticesi Yozgat Milletvekili seçilir. Başbuğ son kez meclistedir. Bu dönemde ülkemizi kasıp kavuran bölücü teröre karşı en etkili mücadeleyi yine o gerçekleştirmiştir. Tarih yirmi yedi Aralık bin dokuz yüz doksan iki. on iki Eylül'ün kapattığı partilerin tekrar açılabilmesini sağlayan değişiklikler neticesi, toplanan M H P'nin son kurultay delegeleri M H P'nin isim ve amblemini M Ç P'nin kullanabilmesine karar verirler. Tarih yirmi dört Ocak bin dokuz yüz doksan iki. M Ç P'nin dördüncü olağanüstü kurultayı toplanır ve partinin adını M H P, amblemini de üç hilal olarak değiştirir. Ve yıl bin dokuz yüz doksan yedi, tarih dört Nisan. Karlar altında milyonlarca ağlayan insan. Milletimizin yetiştirdiği son başbuğun hayat hikayesinin başlangıcında da göç vardı, sonunda da göç.
Burada başsağlığı, orada gözler aydın. İki ayrı dünyada iki ayrı tören var. Tanrı katından gelen bir yüce buyruk üzere aramızdan ansızın çadırını deren var. Orada ecdat ruhu şadumanlık içinde, burada tamu içre gönüllerde boran var. Eksilmiş bir yanımız, çarpılmış gibiyiz hep, Tanrı korusun sanki bozkurtluğa kıran var. Yukarıdan gök mü bastı, alttan yer mi çöktü ne? Kimsede ağız, dil yok, gözleriyle soran var. Buradan uğurlarken onu binlerce bozkurt, orada karşılayan binlerce alperenler var. O gün Tanrı Dağı'nda tan ağardığı çağda dediler Oğuzhan'ın otağına giren var. Töredir, konan göçer, doğan gün batar elbet. Tanrı zeval vermesin, devlet, din ve Kur'an var.
Yandı yürekler yandı, yan kar ile sönmez. Yandı yürekler yandı, yan kar ile sönmez. Milyonlar bir ağızdan diyor başbuğlar ölmez. Milyonlar bir ağızdan diyor başbuğlar ölmez. Başbuğlar ölmez, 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 başbuğlar ölmez. Kurtlar puslu havada toplandı Ankara'da. Kurtlar puslu havada toplandı Ankara'da. Giden heybetli çınar, milyonlarsa arkada. Giden heybetli çınar.